Asist etmeyeyim mi?
Etme. Size orduda böyle mi öğretiyorlar?
Hocam gelirken bir kaza...
Kes. Daha ilk günden geç kalan adamın benim ameliyathanemde yeri yok. Bana bak. Doktorluğun iyi diye insanlar burada sana tahammül ediyor. Eğer onu da yapamayacaksan seni bir dakika tutmam burada. Anladın mı?
Ya müzik mi açsak ya? Böyle e, dikiş atarken falan kafam boşalıyor. Daha iyi oluyor. Bir sakıncası var mı?
Sakıncası var. Ya görmüyor musun halimizi? Sırası mı şimdi? Tamam ben de severim müziği de.
Tilbe Hanım konuşamıyor.
Doruk. Boş boş konuşma oğlum. Sen ceza vermeye bile değmezsin. Bir de asker olacak terbiyesiz saygısız herif. Gözümün önünde dolaşma yeter.